Tane Ghost'la başladık. Bir Frenzy var, bir klasik var. JUGi açılışla başlıyor. Maalesef Masic düştü. Devamında Buha karşılık verebilecek miyiz? Hayır. YaBoiLewis de bir kill almış. İlk killimizi alırken RieNs çok çabuk bir takas geldi Buher'den. Ve devamında Alfajer tek. Nerede olduğunu bilmiyorlar Alfajer'in. Kolay bir kill daha çıkaracak gibi Alfajer. Önemliydi bu ama ikinci düelloda Buher maalesef.
Kazanacaktık. Ama yavaşlayamıyoruz ve Dash'le birlikte ileri girdik.
Çok güzel.
Masic entry bulmayı başarıyor.
Mükemmel bir başlangıç oldu. Perde arkasında bir oyuncu daha var. Çıkacak mıyız? Hamama geldik. Hamamı temizledik ve smoke'lar da burada söz konusu. Rahatlıkla side kontrolünü alıyoruz. Tek rifle ellerindeki Bulldog. Bu yüzden çok büyük bir problem yaşamamalıyız. Hatta iki oyuncu da şimdi tabanca var. O Bulldog kill çıkardı. Daha fazlasını vermemek lazım. Ortada bir silah avantajı yok. Net bir şekilde bunu söyleyelim. J J şokunu kullandı. Atılan smoke'la birlikte tekrar pozisyon alacağız. Lambada maalesef Jlerst ayakta kalamadı ve lambayı tekrar ele geçiriyoruz.
Oo.
Birebir bir değişim daha. JUGi RieNs'i yakalamış lambada Masic bu roundu getirebilir bize bire ikide. Şimdi elinde yine Spectre'la oynayacak. Deşi duruyor. Deşinin olması büyük bir avantaj. Geriye kadar JUGi tarafından alındı. Sonrasında Masic ilk fight'ta maalesef iyi bir işe imza atamadı. on mermi ve JUGi devamında Masic'i düşürdü. Kesinlikle kazanmamız gereken ve kazanabileceğimiz bir round. Acaba solda kaldığına emin mi? Bir flash da kullanıldı. Şimdi içeri doğru gireceğiz. O kill çıkartamadı bu her. Çok güzel. Yaboy'un nerede olduğu belli. O Vandal'a koşabilir. Stand'dan da etkilendi YaBoy. Bakalım fark edebilecek mi onu? Şimdi J J Wallbang'de kill'i çıkardı. Vandal'ı alacağız. Plant'i de aldık ve avantaj bizde diyebiliriz aldığımız bu Vandal'la birlikte. Kimsede zırh yok. JUGi yine bu standdan etkilendi. İlerleyemiyor. Dash'i var. En dikkat etmemiz gereken oyuncu bu aşamada o. Yine Bong'un sadece bir tane flash'ı var. Bu flash'ı kullanacak. Jlerst de etkilendi. Destek gelecek Jlerst. Kill'i aldı. Short'ta J J. Bir kill daha.
Yaklaşmış durumda JUGi Jlerst'i yakalayacak. Çok iyi bir timing JUGi adına. Girçiklerle birlikte Jlerst'i yakalıyor. Burada JUGi bir skor daha bulabilir. JUGi'nin aim'ine teker teker çıkıyoruz. JUGi'den bir skor daha. Oraya şimdi YaBoI de yaklaşıyordu. YaBoI çıkışını kontrol ediyor. Burada bir skor var Alfajer'den ama YaBoI hemen takasını aldı yerlere çıkarken. Buraya direkt Butcher.
Bucher direkt olarak geri çekildi ve JUGi Masic'i yakalıyor maalesef. Yine JUGi'nin bulduğu bir enter ve Brimstone ultisiyle birlikte bizi yavaşlatmaya çalışıyorlar. Bir flash'la buradan çıkacağız. Site'ı kontrol altına almak istiyoruz. JUGi'deki operatör daha fazla işe yaramamalı. Sage duvarı açıldı.
Oo!
Alfajer Masic'i son anda kaldırıyor. Son anda köşeyi dönmüş olduk. beş ve beş. Sky ultileri burada kullanıldı. Yine Masic T P'ye girecek ve Plant'i B'ye almaya çalışacağız. Yaboy'ya bakmıyoruz. Bakmıyoruz flash. Ardından gelen takasla birlikte dört ve dört site kontrolünü artık alabiliriz. Ve burada bu kontrolle birlikte yine arkada Alfajer'i bıraktık. Bu önemli.
Arkada Alfajer'i bırakmamız önemli, senin de söylediğin gibi. Yalnız Wong buraya yaklaşmıştı. Masic'ten çok kritik bir skor geliyor. Masic o skoru alamasa belki problem yaşayacaktı.
Süper. Site'de biri var.
Alfajer skoru buldu.
Gördü Masic.
Iluri, Iluri flash'la birlikte üzerine çıkacağız ve RieNs burada skoru aldı.
Gördü Masic.
JUGi ona sadece kaçmak kalıyor. Çok kötü başlayan roundda gerçekten önemli skorları bulduk burada. Üzerine de gitmeyeceğiz. Silah kaybetmek istemiyoruz.
Hiç ma-
Smoke'larla birlikte B saldırısını hızlandıracağız gibi sarsma geliyor şimdi. Yalnız Yaboy'dan kullanılan bir ulti var. Yaboy bu ultiyle birlikte bir tane skor bulacak. Reis renkli bombasıyla birlikte bir skor daha çıkarıyor burada Yaboy.
Maalesef.
Yaboy üçüncü skoru arıyor. Wong iki tane düşürdü ve bu roundu maalesef ki kaybediyoruz.
Boyu çok iyi oynadı. Ulti ile birlikte aldığı
Alfajer
Vaktimiz de var.
kill'den
yaklaşmaya çalışıyor oraya. Yaboy yalnız ona hazır. Şimdi bu tarafta hızlandırılacak bu saldırı. Sarsılan bir JUGi var. JUGi geri kaçmak zorunda ama burada Yobi, Yabo özür diliyorum, Yabo'yu aldığı skorla birlikte çok rahatlatıyor. Yabo'dan bir skor daha.
Down A.
Az önce B'de iki skor, burada A'da iki skor Yabo'dan geliyor ve bir round daha burada Fokus'a gidecek gibi duruyor.
maalesef düelloların hepsini kazanmaya başladılar.
thirty seconds left.
Yaboy iyice oyuna girmeye başladı. Ve üçüncü oyuncu da A geldi. Yani rotasyon oyuncusu A geldi. JUGi pike doğru gidecek ve maalesef yine Alfajer'i yakaladı. Çok savunmasızız operatöre karşı. Alfajer'in düşmesiyle birlikte artık plant alabilmek de çok kolay değil. Masic'in operatörü tam pozisyon almaya çalışırken önümüzde bir smoke kapattı Viper. E şimdi bu smoke kalktığında JUGi çok daha hazır artık. E tabii onun bakması gereken tek bir cross açı varken biz üç dört yere bakmaya çalışıyoruz. O çok daha rahat. İkinci kill. Şimdi bir stun kullanılacak. Atladı burada C J ama Büher yakaladı onu. RieNs'in getirdiği kill devamında takasla sonuçlandı onlar adına.
Of.
E, sona kalan oyuncu Jlerst olacak. Arkada bekleyen bir isim var. T P attı ve dikkatte göstermedi. altı üç Surreal Esports adına kaybedilen bir başka round. Tabii kötü kaybediyoruz.
Çok kötü kaybediyoruz ve kredilerimiz artık e, dibe vurdu.
Biraz çekeceğiz.
Son satın alımı gerçekleştireceğiz belki de kaybetmemiz halinde. yedi üçe gelecek ve bir eko sonrasında yapmak zorunda kalacağız. Ya problemli şu ana kadar. JUGi ve Yaboi zaten e, karşılaşmayı konuşurken de bu ikiliden bahsetmiştik. Bu ikilinin etrafında dönüyor biraz oyunları diye. Şu ana kadar da öyle oluyor açıkçası. JUGi ve Yaboi ekstraları buluyor. Masic yine aynı pozisyonda Iluri'yi düşürdü. Daha önce de bu pozisyonda düşürdüğünü görmüştük. Gelen Eko'da JUGi şimdi ultisini aktif ediyor. Ultisiyle birlikte denemeler de başarısız. Diğer tarafta Jlerst'in aldığı bir skor var. Buraya gelen bir oyuncu var. Masic bir skor daha buldu.
Süper.
RieNs de JUGi'yi düşürdü ve Buher buradan çıkmaya çalışıyor. Buher'den ilk skor geldi. Buher ikinci skor da geldi. Bu kadar hasar ver verememeliydi sanki ama önemli.
Gerekli silahları çekebildik ve Bir drone'la birlikte Garden'a doğru ilerleyeceğiz. Wong drone'u kırdı. Site üstünde smoke atıp alacağız. Bir yandan da iluri kendi smoke'larından bazılarını site'a atıyor. İçeriye doğru Masic dash'ini attı. Masic'i fark edecekler. Birazdan iki kill birden çıkardı. Jlerst Alfajer.
Helal Masic.
Masic döndü arkasına. Harika bir site kontrolü. üç tane kill vura vura kıra kıra. Aradığımız roundları B'de bulmaya başladık. altı beş olacak. Çok sıkışmıştık. Çok sıkıntılıydık bu hücumda. Açık konuşmak gerekirse bize ilaç gibi geldi bu kazanılan iki round.
altı beş. altı altıyı görürsek çok mutlu oluruz. Ama yedi beşte e, roundlar, kazandığımız roundları düşündüğümüzde, kaybedilen roundları da düşündüğümüzde açıkçası üzmez. altı beşi rahat bir şekilde bulacağız ama ultilere bakıyorum. Jlers'in ultisi var. J J'nin ultisi bir orba gelecek. Alfajer'in ultisi iki orba gelecek. Yani round içinde son roundda çok fazla ulti kullanma ihtimalimiz var. Işınlanmalarla birlikte kaçıyoruz B tarafından.
Yarıya önde girecekler. Ve JUGi'nin bu dash'ini erken aldık. Operatörün nerede olduğunu erken bölümde anlayabiliyoruz. Masic'i erken yakaladı. Bu her girmeye çalışacağız. Alfajer istediği kill'i bulsa da sonrasında takas var ve JUGi'nin desteğini maalesef kesemedik. Yine A oynamaya çalışıyoruz. Ve A oynarken de kayıplar veriyoruz. JUGi burayı izliyor. Maalesef maalesef kötü bir hücum daha. Yani çok iyi karşıladılar. Bunu da söyleyeyim. Ee, Büher'in aldığı kill olmasa belki çok daha rahat edebilirdik ama olurlarsa burada iki kişiyiz. Ve peek'e doğru gelen bir oyuncu var. RieNs maalesef çok off angle bir orada çekme var Jlerst! Harika killer Jlerst. Bizi iptal almış olabilir bu roundda, daha fazlasını isteyecek ama YaBoiLewis karşılık verdi ve şimdi bir başka fight'ta J J ona hasar veriyor. Ve arkadan gelen oyuncumuz Alfajer burada avantajı getirebilir bize. Onların sentinelleri yok, o yüzden arkalayabilmemiz mümkün ama yani Büher çok ters açıda kaldı Alfajer için. Headshot da var. Fakat kill'i çıkartamadık. T P atarlarsa zaten B'nin boş olduğunu bence şu an tahmin ediyorlar çünkü ya Alfajer döndü ve bir can tazeleme gidecek. Verdiğimiz hasarların hepsi de bir yandan boşa gitmiş oldu.
Burada Spike kurulacak. Wong. J J'yi çok rahat düşürüyor. J J belki hayatta kalabilse ikiye üç oynanabilirdi ama Masic için şimdi bire üç clutch pozisyonu çok sıkıntılı. Elindeki Şerif'le birlikte denemelerde bulunacak.
Fakat ne kadar başarılı olacağı tartışılır. Masic burada smoke'un bitmesini bekliyor. Viper smoke'un bitmesiyle birlikte ilerlemeye başlayacak ama YaBoiLewis.
Ki kısa vadeli bir comeback gerekiyor sadece. Burada da atılabilir. Bir boombot kullanıldı. Alfajer bu duvarın üstüne çıkmak istiyor. Duvarın hemen dibinde bir oyuncu var. Onu fark etti Alfajer ama yere düşünce bu kill'i kaçırdık.
Aha! Çok şanssız lan.
Ve artık Hookah kontrolünü de birazdan rakibe vermek durumunda olabiliriz. Alfajer uğraştı, dediğinde aldı bu kill'i.
Bu sefer hata yok.
Önemli bir başlangıca imza atıyoruz. Güzel.
Bu sefer hata yok Alfajer'den. Dediğim gibi önemli bir başlangıç. <laughs> Alfajer çıktı. ikiyi de vurdu. Masic de bu yeri düşürdü. Bu round onlar için facia başladı. Şimdi iluri.
Çok güzel vurdu Masic.
Masic! İnanılmaz bir vuruş Masic'ten. Eli yanıyor şu an, Wong'u da arıyor ama Wong burada başarılı. Wong burada seksen yedi canı ile birlikte ilerlemeye çalışacak. Kullanılan bir smoke var. Burada tabii Spike arkada bırakılmış durumda. Wong hamamdaki oyuncuları arıyor şu anda. Skor bulmaya çalışacak. Flash'la birlikte Wong'un yerinde öğrenmiş olduk. İki oyuncumuzun üzerine ilerlemeye çalışıyor Wong. Double peek'e hazırız ve RieNs burada headshot'ı yolluyor.
Çok güzel. Çünkü elde. Ee, bu aşamada şimdi yakına kadar geliyor Masic. Çıkarlar mı acaba Smoke'tan? Masic yakına yerleşti. Burada Deşi var. Bununla oynayabilir. Fight istenildi. JUGi kaçmayı başarıyor Masic. Smoke içerisine girecek. Ah! Can tazeliyor, çıktı Masic. Can tazelemesinde burada Sky'ı yakaladı.
Çok önemli.
dört ve dört ve JUGi ancak kırk dokuz cana kadar bu tazelemeyi alabildi. Bu da farklı bir anekdot.
Yapılan bu hamlenin amacı belli. O orbu vermemek rakibe. O ultiyi vermemek. Şu anda görüyoruz zaten. Iluri'nin ultisi gelecek eğer orb alırsa. Orb'u vermemek adına böyle bir hamle geliyor. Biz de almak istedik tabii orbu aynı zamanda. Ve birebir takas ama avantajlı çıkan bu takastan net bir şekilde bizi, biziz JUGi kırk dokuz canlı oynamak zorunda kalacak. Burada Alfajer orb'u almak isteyecek. Alfajer tarafından bu orb alınıyor. Bir skora ultisi gelecek Alfajer'in. Yalnız burada kontrolü kaybetmiş durumdayız. Üzerine kullanılan bir molly var. Alfajer çıkmaya çalışacak.
Süper ulti ulti ulti.
Alfajer! Bir de kalk diyor RieNs'e. Kalk oynayacağız diyor.
Yalnız burada Brimstone ultisini de alıyoruz.
Çok kötü ulti.
Yani e, biraz zaman kazandıracak bu ulti pozisyonu alıyorlar. Backside'e kadar kontrol onlarda. Dikkat etmek lazım. Viper yakına yerleşti. JUGi'ye karşı Jlerst'in bu pozisyonu belirleyici ama pek dikkatli çıkmadık ve üç oyuncumuz birden yakalandılar.
Oo.
iki ve ikiye geliyor. JUGi'nin nerede olduğu belli ve JUGi'den ekstra bir kill daha. Can yakıyor bu killer. İlerleyecek J J çok güzel bir şok bıraktı. Short'taki oyuncu geri çekilmek zorunda ve yarıya kadar muhakkak alabilecek J J. Şimdi üstüne doğru gelmeye çalışıyor short'taki oyuncu ve Iluri'ye karşı bu fight'ı kaybetti.
Bu round gitmesin.
Ve Wong.
Operatör geliyor buraya. Yani bu shoulder peek'in cezalandırılamaması gerek. Ki zaten Wong direkt olarak geldi.
Oo.
Peek'i aldı ve vurdu. A'da iki oyuncumuz var. Ee, bu iki oyuncumuza bakıyor işler. üç ve beşten biri de biz çevirebilecek miyiz? Jlerst smoke içerisinde isabeti buldu. Aynı, ayrıca lambadaki oyuncumuzu da biliyorlar. Plant'i fakelediler. Şimdi tekrar almaya çalışacaklar. Viper ultisiyle bu arada içerideki oyuncunun canı çok az. Çıkar onu vurursak burada roundu lehimize çevirebiliriz. Iluri'nin canı az. J J iki tane kill geldi. RieNs'le birlikte birer tane kill almışlar. Çıkmaya çalışıyor ultiden JUGi ama maalesef kill'i kaçırdı RieNs. Ve burada bir, bir, bir iç ultisiyle birlikte bu roundu bitirebilirdik. Plant alınıyor, bir iç ultisi gidecek. İçeride kimse kalmadı ve J J bunun farkında, Mayıs havuzu atılıyor ve yine JUGi maalesef geldi. dört kill'lik bir performans. Ee, burada bir force düşüncemiz var. İki rifle'la ve ultiyle gelecek ya Boy çok rahat bir açılış yaptı. J J'yi düşürdü, arkalıyoruz ve Wong'u yakaladık RieNs. Sonrasında JUGi'yi yakalamış, bu wallbang'lerle birlikte ultiyi kullanacak. Bu her sıkıştırmaya çalışıyor üç oyuncu olduğu için. Ultiler direkt olarak bize info verecek. Jlerst smoke içerisinde hamle yapma kararı var. Flash'la birlikte harika.
Çok iyi.
Ve burada asistleri aldı Jlerst.
Çok iyi.
üç kill'lik performans.
on bir.
Hareketleniyorlar bir yandan.
Yani short'tan Viper yetenekleriyle birlikte iyi geldiler.
Çok güzel, çok güzel.
Alfajer Yabo'yu yakaladı burada. Masic. Masic yalnız kötü bir dash geldi Masic'ten. Masic'i düşürecek. JUGi diğer tarafta bu her RieNs'i düşürüyor. İyi başladığımız roundda çok iyi bir sona doğru ilerlemiyoruz. JUGi'den bir skor daha. JUGi yine round'un kritik noktalarında iki tane skor buluyor. iluri.
Yani o kadar kötü kaybettik ki yine e, site'ı. Round'u da kaybettik artık. E, entry'yi bulduktan sonra ancak bu kadar.
Masic info almaya çalışıyor zıplamalarıyla birlikte. Ama tam olarak info alabildiğini söylemek güç. J J iyi bir başlangıç yaptı round'a.
Yine entry.
Wong'u düşürerek.
Yine entry alıyoruz da. Yani açılış yine bizden geliyor. B'deki oyuncu düşürdü Alfajer.
Helal!
YaBoiLewis'i yakaladı. üç ve beş haritanın iki tarafından vurduk ve bu noktada tekrar bir araya gelip oyunu B'ye doğru zannediyorum çevirmeye çalışacaklar. B'de iki oyuncumuz var. Daha önce orada J J'in yaptığı savunmayı hatırlayabiliyoruz. Stun'ının ne zaman geleceğini merak ediyorum. İki flash'ı duruyor, şoku duruyor Jlerst. Yine burada çekmeleriyle ya da yıldızlarıyla birlikte bir savunma yapıyor diyebiliriz. Bununla birlikte koşa koşa geldiler.
Oo.
Çekme kullanıldı. Jet içeride, dikkat edelim. iluri ilk kill almış. Jlerst karşılık verdi. iki ve dört. on dört saniye var. Plant'i hala alabilmiş değiller Jlerst. Bir yanıcı geldiği için hamle yapamayacak. Masic zannediyorum dash'i kullanmak istiyor burada. JUGi side içerisinde iluri bu arada Jlerst'i yakalamış. Dikkat etmek lazım. Brimstone ultisi gitti. Masic dash atınca maalesef.
Oo.
Arkaya değil öne atınca JUGi onu düşürdü. iki ve iki. Dikkat, hala avantaj bizde ama JUGi çıkıp vuruyor ve RieNs son kalan isim. Bu wallbang'le birlikte kill geldi. Kılıç kazanabilir miyiz? Yine iluri. Birebir de RieNs'in nerede olduğunu biliyor ama biz Illuri'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. Şimdi göreceğiz iluri'de. Kill'i aldı ve maalesef.
Yani